İnanamıyorum. Buğday Başağı kanalından herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok sağlıklı ve iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu kozmetik ve cilt bakımı alışverişi. Kısa bir alışveriş yaptım. Aldığım ürünlerden bahsedeceğim. Bazılarını birkaç defa deneyimledim. Videonun detaylarında hepsinden bahsedeceğim. Kısa kısa bahsetmek istiyorum çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden girişi de çok fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmek için videonun açıklamalar bölümüne her zaman bırakıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle ürünler çok fazla. Ben ürünleri bu tarafa yayacağım. Tanıttıklarımı da bu tarafa koyacağım. O yüzden hemen hızlıca poşetlerden çıkaracağım. Evet arkadaşlar, hemen buraya ürünlerimi yaydım. Ee, öncelikle Neutrogena'nın bu Skin Detox miseler suyundan bahsedeyim. Bu gerçekten güzel bir ürün. Ben iki defa kullandım. Ben kullanmadan e, tavsiye etmeyi pek doğru bulmadığım için genelde ürünlerin bazılarını birkaç defa kullanıp deneyimliyorum. O yüzden aralarındaki e, çoğu ürün benim kullandığım ve sevdiğim bazı ürünler. E, yeni gözlemlemek istediğim ürünleri de birkaç defa denedim. O şekilde bu videoyu oluşturacağım. O yüzden ürünler üç beş gündür alındı yani. Ee, dediğim gibi bu gerçekten güzel. Ee, inatçı makyajı bile çıkaran bir su. Neutrogena zaten güzel bir marka biliyorsunuz. Yeni serisi bu da. Bunu gerçekten severek kullanmaya devam edeceğim. Bu da Garnier'in Skin Natural. Bende e, mavi kantaron yağı içereni vardı. Bu da yeni. E, yanında makyaj temizleme pamukları da hediyeydi. İkisini beraber otuz T L gibi bir fiyata aldım. Ondan sonra bu ürüne bayıldım. Çok muazzam bir ürün. L'Oreal Paris'in. Bende yıkama jeli var. Bu da makyaj temizleme. Makyaj temizleme gerçekten çok güzel bir ürün. Kuru ve hassas ciltliyseniz bu ürünü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle bir yapısı var. Tamamen kremsi bir yapısı var. Ben genelde göz makyajımı miseler suyla çıkardıktan sonra bunu dediğim gibi bir hafta oldu sanırım bunu alalı ya da beş gün falan oldu. Bunu iyice elime alıp yüzüme böyle yıkıyorum. Ondan sonra yıkadıktan sonra bir yumuşaklık geliyor. O hissi çok seviyorum. Kuru ciltliyseniz gerçekten sizin için değerli çiçekler. Gerçekten çok güzel bir makyaj temizleme kremi. Çok beğeniyorum. Ben bunun e, jel yıkama jelini de kullanıyorum. O da çok güzel bir ürün. E, ben zaten L'Oreal ve Neutrogena'dan çok memnunum. Onu da belirtmek istiyorum. Daha sonra Isana'nın bu Daha önce alışveriş videomda bahsettiğim spreylerinden vanilyalı olanını aldım. Bu da gerçekten güzel bir e, ürün. Zaten Isana uygun fiyatlı ve güzel bir marka. Yine Isana'dan gideyim. Isana'nın duş jeli. Ay, neden dinlenmeden konuşuyorum? Video uzayacak diye korkuyorum. <laughs> Isana'nın karpuzlu duş jeli. Gerçekten e, çok güzel. üç yüz mililitre olmasına rağmen ben bunu on T L'ye aldım indirimde. E, bakmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten vücutta kalan bir kokusu var. Çok hoşuma gidiyor benim Isana. O yüzden e, normalde Body Shop'tan alıyordum ben ürünlerimi. Isana'yı keşfettikten sonra Rossmann'da e, sürekli elim Isana'ya gidiyor ve üç beş tane falan duş jeli hala kapalı şekilde duruyor. E, ben çok seviyorum duş jellerini. Köpürte köpürte yıkanmaya bayılıyorum. E, bu da sanırım e, Watsons'a yeni gelen markalardan bir Kore markası Frudia. Umarım doğru okuyorumdur. Frudia markası. Böyle aydınlatıcı mikro temizleme köpüğü. Bu da yüz kırk beş mililitre olmasına rağmen sanırım yanlış hatırlamıyorsam elli T L gibi bir fiyata almıştım. Hemen o markayı tanıtmışken yine nemlendirici kağıt maskesi var. Daha kullanmadım bunu. Bu ürünü de daha kullanmadım. Ben daha önce size Missha'nın ürünlerini göstermiştim. Missha da bir Kore markası olduğu için söylüyorum. Onların nasıl kremsi yapıları varsa bunun da gerçekten kremsi bir yapısı var. Ben zaten açıp baktım. Koruma bandı vardı. Onu açtım yani. E, hoşuma gitti. Bugün kullanmaya başlayacağım. Ya da bir videomda kullanırım. Cilt bakım videomda. E, Diadermi'nin yenilenmiş serisinden böyle hassas ciltler için olanını aldım. Bu da yüz yıkama jeli. Yani çok fazla e, yüzümü yıkadığım için hep böyle nemlendirici etkili e, ürünler bakıyorum. Bu ürün de yeni çıktığı için deneyimlemek istedim. Daha denemedim. Deneyip yorumlarımı söylerim sizlere. Bu da Neutrogena'nın Hydro Boost serisinden nemlendirici vücut spreyi. Ben duşta çok oyalanmak istemediğim zamanlarda bunu kullanıyorum. Bu da yine zaten bunun krem olanı da var. Yine aynı formda, kokusunu çok seviyorum. Kokusu çok fresh ve vücutta gerçekten çok iyi bir nemlendirme etkisi yaratıyor. Çok kuru ciltliyseniz gerçekten Neutrogena'nın ürünlerini tercih etmenizi öneririm. Ben zaten bu seriyi de bitirmiştim. Bu üründen daha önce bir defa kullandım. Sanırım iki yıl falan oluyor kullanalı. Bu Hydro Boost serisinin nemlendiricisinden. Su bazlı bir nemlendirici. Çok güzel, çok seviyorum. Şöyle şöyle bir yapısı var. Zaten su gibi böyle vücutta, ciltte akıp gidiyor. Bu üründen bahsetmek istiyorum. Bu Unibaby'nin e, kolay tarama spreyi. Genelde çocuklar için e, satılıyor bu ürün ama ben çok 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 severek kullanıyorum. iki üç tane bitirdim yeni olmasına rağmen. E, sürekli saçlarımın nemlendirme isteği duyuyorum. Hele ki yaz aylarında saçlarım da çok uzun olduğu için ve gür olduğu için. E, çok uzun gür ama e, hafif su dalgalı bir saç yapım var. O yüzden zor taranan saçlara özel bir seri. Eğer sizin de saçlarınız benimki gibi ise gerçekten size de iyi geleceğini düşünüyorum. Zaten çocuklar için e, üretildiği için bu ürünler ekstra ekstra e, dikkatli olarak üretildiği için ben çok güveniyorum. Zaten Unibaby'yi de çok seviyorum. Unibaby. <laughs> Konuşunca niye böyle oluyorum ya? Çok beğenerek kullanıyorum. Alın, gerçekten saçlarınız çok kuruysa çok seveceğiniz bir ürün. Bunu kullanın yani. Daha sonra yine Fuşbül markasının şu ayak nemlendirici jellerinden nane yağı içeriyor. Ayak serinletici daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bunu birkaç defa kullandım. iki üç gün önce aldım. Gerçekten çok güzel. Yaz aylarında çok seveceğiniz bir ürün. Zaten Fuşbül Rossmann'da bulunuyor. Fuşbül markasını çok beğenerek kullanıyorum. Ben daha önce tırnak makasını falan almıştım. Yine ayak batırını da almıştım. Ayak batırı da muazzam bir ürün. Bir arkadaşıma da önerdim. O da çok beğendi. Beğenerek kullanıyor. Batırlara geçeceğim. Batırları da Rossmann'dan aldım. Bu el e, yüz bakım batırını hemen hemen on gün falan <laughs> oluyor alalı. Annem de kullandığı için şöyle dibini göreceğiz neredeyse. Çok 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 muazzam bir ürün. Hatta biraz süreceğim. Şöyle. Bileniniz biliyordur zaten. Influencerlar bayağı bunu övmüştü yani. Saç için olanı da övmüşlerdi bayağı bir. Ben genelde öyle çok övülen ürünleri hemen almıyorum. <laughs> Herkes hevesini çıkarsın, ben daha sonra alayım diye düşünüyorum. Ee, bu ürünü <laughs> neden daha önce almadım diye de üzüldüm açıkçası. Çok çok muazzam bir ürün. Ee, ve indirimde otuz beş T L gibi bir fiyata aldım. Yani bu kadar büyük boyuna bence o fiyata değer, yani yüz doksan mililitre iyi gidiyor. Yüz için de kullanılıyor. Ben yüz için kullanmıyorum. Annem yüz için kullanıyor. O da çok beğendiğini söylüyor. Cildini çok yumuşattığını söyledi bana. Bu da saç için. Bunu da yeni aldım. iki üç gün oluyor alalı. Onu çok beğenince bunun da güzel olacağını, olduğunu düşündüm. O sebepten aldım. Bu da saç için batırı. yedi yağ içeriyor. Gerçekten çok güzel bir ürün. Saçlarımı yumuşacık yaptı. Ee, saçlarım kurumadan önce bunu sıkıyorum. Ertesi sabah uyandığımda saçlarım kuru oluyor. Bunu sürüyorum. Bir dahaki duşa kadar gerçekten saçlarım yumuşacık olarak kalıyor. Eğer sizin de saçlarınız kuruysa bu saç için olan batırı öneririm. Rossmann'dan aldım. Yine gelelim Dali'nin şu vazelinine. Bu vazelini de çok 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 severek kullanıyorum. iki üç tane bitirdim. Avokado yağı içeriyor. Bunu ben e, cildim için kullanıyorum. Bazen dediğim gibi ekstra bir nem istiyorsam vücudum için bu ürünü kullanıyorum. Bu ürün gerçekten muazzam bir ürün. Almanızı ve kullanmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi benim gibi böyle çok çok kuru ciltliyseniz bu ürünü de tavsiye ediyorum. O da indirimde on üç T L gibi bir fiyata geliyor. Bence çok ideal bir ürün. Sizin için olabilecek bir ürün bence kuru ciltliyseniz eğer. Şöyle Simple'a geçelim.
Böyle Simple'ın kağıt maskesini aldım. Bu ürünü daha önce bir defa kullandım. Ben çok beğendim. Nemlendirmesi oldukça iyi. Böyle rutin değil de genel olarak ayda bir e, yaptığınız ya da iki haftada bir, üç haftada bir yaptığınız derin böyle maskeli cilt temizliğinde kullanabileceğiniz bir ürün. Gerçekten bu da çok güzel. Bunu da e, indirimde on üç T L'ye almıştım. Evet, hatırladım, on üç T L'ye almıştım. Güzel bir ürün. Isana'nın Hydra Booster göz çevresi bakım pedi nemsiz ciltler için altı tane var içerisinde. altı tane derken altı ikili yani. iki tane altı. <laughs> Yani iki tane takıyorsunuz, altı adet var. O şekilde. Ee, bu ürün gerçekten çok güzel bir ürün arkadaşlar. Şöyle jel formda olması çok hoş. Hani bazı ürünler böyle yatarak durmanız gerekiyor ya, öyle bir şey değil. Takıp on beş yirmi dakika bekletiyorsunuz. Ben bir defa kullandım. Ee, çok güzel e, bir nemlendirme oluştu göz çevremde ve biraz serinlik verdi bana. Ben çok sevdim. Ee, severek kullanmaya devam edeceğim. Bittikçe alacağım ürünlerden olacak. Biliyorsunuz ben e, L'Oreal'in Mucizevi Yağ göz çevresi için e, olanını kullanıyorum. Onu hiçbir şeye değişmem tabii ki de. Evet, bunlar da böyle Missha'dan aldığım kağıt maskeler. Bu C vitamini içeren, aydınlık görünüm veren bir yüz maskesi. Bu gerçekten güzel bir ürün. Ben bunu daha önce kullandım. Ee, Missha'nın internet sitesinde alışveriş yaparken de denk gelince tekrar almak istedim. elli T L gibi bir fiyata aldım. Ee, yani bir kağıt maske bu kadar para vermek istemiyorsanız e, Simple'ın bu kağıt maskelerine de bakabilirsiniz. Özellikle Isana'nın da kağıt maskeleri çok güzel. Onlara da bakabilirsiniz. Onlar da indirimde on T L gibi, on beş T L gibi fiyatlara geliyor. Ama ben bunu sevdiğim için almak istedim. Daha sonra bu da karpuzlu kağıt maskesi. Bu da ekstra nem içeriyor. Ee, tamamen vegan bir ürün. Bunu da aynı fiyata almıştım. Bunların ikisini de severek daha önce kullandığım için tekrar e, stoklamak istedim. Bunlar da böyle Rival Love Me markasının ürünleri, ojeleri. Gerçekten çok güzel ürünler bunlar da. bir, iki ve üç numarası. Bunlar böyle set olarak satılıyor. Yanında zaten böyle bantlarını veriyorlar. Ben genelde özel günlerde sürüyorum böyle şeffaf renkler. O yüzden severek aldım. Onlar da çok güzel ürünler. Çok tatlı, küçük. Evet, daha sonra Essence'e geçeceğim. Essence'in bu lip butter'ı muazzam bir ürün. Çok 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 severek kullandım. İki defa kullandım. Aslında ben bunu alırken oradaki arkadaş bana şey dedi. Ee, ben buna bu lip butter ne kadar güzel diye böyle kendi kendime <laughs> söylendim açıkçası. O da orada ürünleri diziyordu. Daha sonra bana şey dedi. O lip butter değil dedi. Peeling dedi. Hayır, bu lip butter dedim ki üstünde yazmasına rağmen yok yok o e, butter değil dedi. Ya ben de rencide etmek istemedim. O yüzden hiçbir şey söylemedim. Zaten bir tane kalmıştı. Almak istedim. Daha sonra gittiğimde de bir şey söylemedim. Yani bu lip butter gerçekten Çok muazzam. Şöyle. Arkadaş belki peelingin ne olduğunu bilmiyordur, bilemem. Şöyle yoğun bir formu var. Ama ciltte böyle, pardon dudakta böyle çok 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 yoğun böyle bir yağ kalıntısı varmış gibi hissiyat kesinlikle vermiyor. Ve böyle çantaya atıp çıkmalık, benim gibi kuru dudaklıysanız gerçekten almanız gereken bir ürün. Çok çok severek kullanıyorum ben bunu. Daha sonra Neutrogena'nın bu dudak bakım kremi. Neutrogena'nın bu dudak bakım kremi aslında Hydro Boost'la beraber satılıyordu. Böyle bayağı bir uygun fiyata geliyordu sanırım. elli T L olması lazım. O yüzden bu da onun yanında almış oldum. Bunu da bir defa falan kullandım. Bu da zaten nemlendirmesi oldukça iyi ürünlerden. Yine dudaktan gidelim. Bu da dudak serumu. Yine Essence'in. Essence çok tatlı ürünler çıkarmış. Çok çok beğendim. Ee, çok güzel. Şöyle gösteriyorum. Üstündeki renkler çok hoşuma gitti. Özellikle deseni çok hoşuma gitti. Şeftali yağı içeriyormuş. yüzde on. Bu şöyle likit formda bir ürün. Oldukça hoş. Çok severek kullandım. Bunu da gece yatmadan önce falan kullanıyorum. Hafif bir yakıyor. Sanki dudak büyütüyormuş gibi. Ama öyle bir formu yok. Neden yaktığını da anlamadım ama gayet güzel bir ürün nemlendirme olarak. Ben daha sonra size bir ürün tanıtacağım şimdi. O yüzden dudaklarımı siliyorum. Çok merakla aldığım bir ürün. Bu Rival Love Me markasının dudak peelingi. Çok güzel. Nane. Nane yağı içeriyor sanırım. Çok fresh bir naneli sakızlar vardı ya, onlar gibi. Deneyeceğim şimdi. İşte peeling budur. Yani içinde pütür pütür böyle partiküller olan peeling budur. Deneyeceğim. İlk defa deniyorum. Zaten Rival sadece Rossmann'da var. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Onda çok güzel ürünleri var. Oldukça uygun fiyatlı satılan ürünleri de var. Hemen temizliyorum. Yıkamam gerekir ama yıkamayacağım. İyice temizleyeceğim. Çok fazla çünkü yoğun bir partikül yok içerisinde. Hemen silinebilecek bir ürün. Hmm. Güzel. Aa, çok güzel. Çok bir ferahlık hissi verdi bana. Özellikle şey, benim dudağımda e, butter falan yoksa eğer, e, ben onu sildikten sonra dudağım çok kuru kuru olur. Az önce kuruydu. Böyle o peelingi yaptıktan sonra Çok tatlıymış. Arkadaşlar bunu gerçekten alın. Çok muazzam bir ürünmüş. Çok hoşuma gitti. İlk defa deniyorum bu arada. Daha sonra Maybelline'in bu e, bu standda indirim standından aldım ben. Şunların ikisini Rossmann'da. yirmi T L gibi bir fiyata geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam ya yirmi olmalı ya yirmi beş olmalı. on numarası Nocturnal Rose diye e, mat rujundan. Şöyle elim üzerinde göstereceğim. Bu da soğuk alt tonlu böyle mürdümsü morumsu bir renk. Gayet güzel bir renk. Çok hoş. Bu da bu L'Oreal'in galiba. Aynen L'Oreal'in Burgundy beş yüz doksan numarası. Bu da yine ona göre kırmızımsı yine ama soğuk alt tonlu, böyle mürdüm alt tonlu. Ee, bu tarafta sürdüğüm Maybelline'in daha mat ve koyu. Bu taraftaki biraz daha kremsi bitişli bir ruj. Ben kremsi bitişli ekstra seviyorum. Çünkü dediğim gibi cildim ve dudaklarım çok kuru olduğu için. Güzelmiş. Beğendim. Daha sonra şu Missha'nın Missha'dan aldığım allığa geçelim. Hatta deneyelim bunu. Bu bayağı dediğim gibi influencerların da yine övdüğü, bayağı övdüğü allıklardan. Juicy Pink diye okunuyor sanırım. Yanlış okumuyorumdur. Şöyle likit formda yanak renginizmiş gibi bir görüntü verdi. Bakın. Burada yok. Burada var. Çok güzel. Çok tatlı. Güzelmiş. Övdükleri kadar varmış. Beğendim. Ürünü beğendim. Daha sonra yine Missha'dan gidelim. Hemen bu Sugar Tintlerinden. Bu da yine o serinin çok beğenilen rujlarından. Deneyeceğiz bunu da. Hmm. Su gibi. Rengi var ama su gibi. Şöyle şeftalimsi bir rengi var. Gördünüz. Hmm. Çok güzel. Nemlen, nemli nemli. Bunun bir de silince böyle biraz yoğun sürüp silince böyle rengi yine kalıyormuş diyorlardı. Öyle yapalım. Böyle ıslak ıslak bir yapısı var ama dudağa sürdükten sonra da kuruyor. Onu da yanlış hatırlamıyorsam yüz T L gibi bir fiyat aldım ben. Silelim bakalım öyle dedikleri gibi miymiş.
İnanamıyorum. Şuraya bak. Solgun dudağımdan eser kalmadı arkadaşlar, sildim. Yani yıkayınca geçer herhalde ama bayağı kaldı. Böyle hafif dudak rengiymiş gibi kaldı. Çok sevdim. Çok güzelmiş. Daha sonra neye geçiyoruz? M A C'in bu likit formda olan rujlarına geçelim. Mat seriden bir tane aldım. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Ee, online aldım. Bunu dışarıdan görünce böyle şey gibi, şu renkmiş gibi görüyoruz ama bayağı bir koyu renkmiş. Böyle tek kat sürülebilecek bir ruj. Hemen göstereceğim. Böyle bu da soğuk alt tonlu, böyle patlıcan morumsu gibi bir renk. Yani aslında bana da pek yakışacak bir renk değil bence ama. Dediğim gibi işte ben biraz daha böyle bu tonda gördüm onu. Biraz daha açık tonda. O yüzden almıştım. Şöyle göstereyim. Yani belki böyle hafif ışıltılı açık tonlarda yapılan göz makyajıyla olabilir. Daha sonra Nars'a geçelim. Nars'ın bu Torrid allığını aldım. Bunu da e, çok almak istedim aslında ama hep böyle erteledim erteledim. Geçen gün e, dolanırken almak istedim. Böyle mini boy çantaya atmalık. Bunu da böyle deneyelim bakalım. Şu yanağa deneyeyim. Hı hı. İşte ya, gerçekten allık budur yani. Çok güzel bir renk. Şöyle. Zaten bileniniz biliyordur, bayağı güzel bir allık. Çok sevdim, çok tatlı. İyi ki almışım. Güzel böyle çanta boyunu aldım ama beğenirsem büyüğünü de alırım. Şimdilik beğendim. Tozutmayan bir yapısı var. Zaten Nars kalitesi güzel bir ürünmüş. Daha sonra Kiko'ya geçelim. Kiko'nun, Kiko Milano'nun bu maskarasını aldım. Bu da çok sevdiğim, e, alsam mı almasam mı diye tereddütte kaldığım bir üründü. Efekt maskarası. Şöyle kıvrımlı bir fırçası var. Umarım odaklamıştır. Şu olayı seviyorum. Çıt olayını seviyorum. Ürün böyle dışarıdan e, içerisine hava almıyor hissiyatı veriyor bana. Zaten öyle oluyor. Direkt böyle kapatılan ürünleri sevmiyorum. Mesela Maybelline'in bu serisinde de var o. Seviyorum öyle olan e, ürünleri. Bunu da Kiko'dan aldım. Kiko gerçekten e, severek kullandığım bir marka. E, far paletini daha önceki videomda kullanmıştım. Bu da yine Kiko'nun sıfır iki numaralı Holiday isimli allığı. Bu da böyle yine sıcak tonlarda bir Nar çiçeği gibi, böyle vişne çürüğü gibi. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama çok tatlı, çok güzel bir ürün. Özellikle kabı da benim çok hoşuma gitti. Daha sonra yine Kiko'dan çok sevdiğim böyle tekli bir far aldım. Şöyle göstereyim. Mor. Pigmentli. Oradan pigmentsiz gibi gözükür belki ama çok hafif ışıltılar var içerisinde. Çok severek aldım. Severek kullanacağım. Bu da Beaulis'in Amaze It isimli highlighter'ı. Bu da böyle jel formda bir highlighter. Şöyle elimin üzerinde onu da göstereyim size. Nerede göstereyim? Diğer elimde göstereyim. Şöyle bir ürün. Beaulis uygun fiyatlı ama arasında çok güzel ürünleri olan bir marka. Şöyle hafif ışıltı veren bir ürün. Çok hoşuma gitti benim. Bu ürünü de almanızı tavsiye ederim. İndirimde bayağı uygun fiyata geliyor o da. Yine bu da Teknik markasının Eve Shop'tan aldığım. Teknik bir tek Eve Shop'ta var sanırım bildiğim kadarıyla. Ee, Eyeshadow Primer'ı. Ee, hoşuma giderek almıştım. Bunu zaten bir YouTuber arkadaşta görmüştüm. O yüzden aldım. Bu da güzel bir primer'mış. Bunu da deneyeceğim. Daha denemedim. Evet, bu da Anastasia Beverly Hills'in Aurora Kit'i Highlighter paleti. Bunu da severek aldım fakat şöyle bir kaza yaşandı. Şu Spectra renginde tırnağım değdi ve kalktı. Neden bilmiyorum. Nazar çıktı galiba. Şöyle Luna rengini çok beğenerek aldım aslında ben. Şöyle deneyeceğim. Oo. Aşırı tatlı bir renk. Bayağı bu göz farı olarak da kullanılır aslında, biliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel rengi var. Özellikle bu Orion ve Lyra rengi çok hoş. Gerçekten. Şöyle göstereyim renklerin pigmentini. Çok güzel. Zaten Anastasia güzel bir marka. Şu an sizinle deneyimliyorum. Hoşuma gitti. Onun dışında Maybelline New York'un yine bu yenilenmiş serisi. Belki siz de daha önce zaten eminim ki görmüşsünüzdür. Bunu da influencerlar çok övdü. Bu da ıslak ıslak bir yapısı yok. Çok yumuşak bir fırçası var. Şöyle kıvrımlı bir fırçası var. Bakın şöyle göstereyim size de. Bayağı güzel. Ben de severek aldım. Aslında böyle bir maskara arayışındaydım. Bunu bir deneyeyim dedim. Şans verdim. Bunda böyle bir çıt diye sesi çıkıyor. <laughs> Hoşuma gidiyor o ses. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Umarım videomu severek seyretmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.